Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün günlerden Perşembe. Ben bugün pazara gittim babamla beraber. Birazcık alışveriş yaptım. Meyve sebze aldım. Ondan sonra şu kaloriferimizin borcunu yatırdım geldim. Faturası geldiydi, onu yatırdım. Ondan sonra babam balık aldırdı. Beraber gittik. Annem ayıtlamış, yıkamış güzelce. Ben de pişirdim. Hep beraber toplandık. Hasan, Cansu, ebem, biz, annem gel, sonra İlkay bacım da geldi. Hep beraber güzelce yedik, içtik. Babamın videosunda görebilirsiniz canlar. Ondan sonra bir de çay demlediler. Birer bardak da çayımızı içtik. Ondan sonra evimize geldik. Leyla hala işte daha gelmedi. Yarın ayın 15'iymiş. Herhalde çiğ köfte günüymüş. Bilmiyorum da indirimli günüymüş. %50'si indirimdeymiş yarın için. Onun için hazırlık yapacaklarmış. Anne bugün biraz geç geleceğim, haberin olsun dedi. Mesaiye kalacağım dedi. Tamam dedik. Biz de kapımızı penceremizi örttük. Efe eve girmem diye çabaladı ama nafile, faydası yok. Getirdik. Ondan sonra sobamızı da yaktık. Güpür güpür sobamız yanıyor. Biz televizyonun eve oturmadık. Buraya sobanın dibine oturduk hep beraber. Efe'ye baktım bir buraya yerleşmiş bile. Sıcağı çok seviyor. Al. Ablası da şöyle yoğurt getirdi. Kaşık getirmiş. Yoğurt da yediriyor. Öyle işte arkadaşlar. Ebem de orada ya, güzel vakit geçiyor vallahi. Vakti nasıl geçtiğini bilemiyor. Gülüyor, oynuyor diyelim hesabı. Vakit gelip geçip gidiyor. Şöyle sobamızı yaktık. Kapılarımızı da açtık. Yatak odalarına sıcak gidiyor. Oturma odasına gidiyor, mutfağa gidiyor. Burayı sıcak oluyor. Her işimize yarıyor. Biri yazmış, Rukiye Hanım madem soba yakacaktın niye kalorifer yaptırdın diye. Ben sobayı öyle keyif uğruna yakıyorum. Kaloriferim de yanıyor benim ama bunun sıcaklığı bambaşka oluyor. Biri söylemiş zaten kaloriferin sobayın sıcaklığını hissedenin kaloriferi işitmez diye. Biz oralarda alışkınlık kaloriferi ama bunun sıcaklığı bambaşka oluyor. Mesela çöreğini atıyor, yiyor. Bugün mesela annem bir 3 tepsi balığını fırının içine koydum, pişti tertemiz mis gibi. Öyle işte. Hasan'la Cansu da şeye gitmişler, hastaneye gitmişler. Cansu'nun gözünde birazcık ağrı varmış, ilaç yazdıracaklar. Gerekeni uğrayın da kahve içelim dedim. Bakalım gelirlerse Hasan kardeşimle Cansu'yla kahve içerik. Hasan arkadaşlarının yanına giderse Cansu'yla beraber otururuz. Ben başla.
Al oğlum. Al. Ah bir de kendi yesem. Normalde kendi yiyor ama ben yanında olduğum sürece bu asla hiçbir şeysini kendi yapmaz. Yavaş yavaş yapmaya başladı yine de eskisi gibi değil. Bugün de Efe'nin ayakları açılsın diye annemin oraya kadar Efe'yi yürüttük gittik. Yollarda elinden tuttuk ablasıyla beraber. Gülüşü, oynaşı, Efe'yle taş atar, taş toplayı toplayı yavaş yavaş gittik. Ebem hani arabamız nerede diyor, ben de arabamız yok diyor. Biz arabayı annemin kapısının yollarını yaptıkları için uzağa eyledik bellemişler ama biz arabasız gittik. Buradan da Gülümser ablayla Suna ablaya sevgiler selamlar olsun. İlkay bacımın komşularına. Efe'ye bir tane tekerlekli sandalye göndermişler. Hiç kullanılmamış, sıfır. Daha içinde kağıtı bile duruyor. Giderken yürüyerek gitti, gelirken de ona bindi geldi. Normalde Efe'yi bindirmiyorum ama böyle annem bile orada Efe için yürüyebilecek bir yerler. Mesela pazara giderken ya da Aksaray'a bir yere giderken, gezmeye giderken Efe öyle yerlerde hızlı yürümediği için tekerlekli sandalyede işimize yarayacağını düşünüyorum. Zaten pusetle bindiriyordum öyle yerlere giderken. Efe'nin bir tane büyük puset var. Artık o da küçük gelmeye başladı. Çünkü malum Efe o gayrı erkek olmaya başladı. 36 kilo, 37 kiloya döndü. Efe büyüdükçe yürümesi de düzeliyor elhamdülillah. Yani onu da fazla bindirmeye taraftarı değilim. Çünkü erincekliğe bir alıştı mı bir daha her zaman onu isteyeceğini düşünüyorum. O yüzden bindirmeyi düşünmüyorum arkadaşlar. Efe bir konuş oğlum bir. Bak teyzelerim ne diyor? Annemle bir sohbet yap diyor. Hadi bay bay yap. Seyircilerimize bay bay yap. Bitti. O zaman videomuzun devamında Hasan kardeşim gelince görüşelim canlar. Evet arkadaşlar, Hasan kardeşim geldi. Allah razı olsun. Bizim kombi biraz su kaçırıyor gibi olmuş. Onu halletti.
Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı akşamlar.
Hepimiz annemin oradaydık ama dağıldık, bir eve geldim baktım kombi su kaçırmış.
Evet, biz de Cansu'ya için şey gittik Gülacı arkadaşlar, gözü ağrıyordu. Ondan sonra muayene falan oldu. İlaçlarını aldık, buraya geldik arkadaşlar ondan sonra.
Ben aradım, Hasan abi geldi.
Kombi su şey yaptığından kapatmış kendini, korumaya almışlar arkadaşlar.
Herhalde.
Şimdi iyi değil mi?
Kızdı, acayip kızdı bana. Normalde
Sonra sıktım arkadaşlar, bir tane yerinden kaçırmış vida şeysinde. Bir de su bastım, suyu da çok basmış. Geri ustaya sorduk, 1,5 olacakmış. Ben de 2.8-9 basmıştık. Kalan geri havasını aldık. Bardağı iki bardak öyle kavanozundan doldurduk suyu geri.
Şimdi kızdı evin içi.
He, iyi oldu şimdi.
Normal zaten ben yanmıyor diye geldim hemen soğumuş. Sobayı yaktım.
Ha, babacan arıyor. Alo.
Değişmiyor.
Tamam babacan.
Soda suyu mu istiyor?
Hadi görüşürüz.
Soda suyu mu istiyor?
Maden suyu al da soğuk soğuk içelim.
Balığı yedik.
He.
Babamın kesesine bereket. Balığı da vallahi güzeldi. Pişirdik ailecek.
He, balık iyiydi arkadaşlar. Hamsi güzeldi.
Babam hakkını gidertti gayrı. Sıra bize geldi.
He canım, geçen de ısmarladı adam. Sıra sende kalan büyük orası.
Ben de ısmarladım.
Sen ne zaman ısmarladın?
Geçen de Leyla almış gece bu saatlerde. 1 kilo çok değildi benimki de.
Ben görmedim seni nasıl?
Ben burada pişirdim. 1 kiloydu benimki.
Abo sayılmaz.
Tamam sıra bende.
2 kilo alacağım bugünkü gibi.
Tamam.
Haftaya mı olur bir daha haftaya mı?
Haftaya perşembe birbirimiz alalım, birbirimiz alalım. Böyle iyi oluyor ortamda yemeği. Yakında Hamza da gelir inşallah. Yürü bana balık demeyin bu.
E baba neye seviniyorsun sen la?
Dayına bak hele, dayına bir bak bir dayına. Dayını seviyorum. Giri vallahi senin videona bakıyor ya.
Vallahi.
Vallahi.
Aslanım benim lan. Benim şeyim arkadaşlar, fanım bu fan.
Geçen de var ya ilk çıktığım videoları bulmuş. Saz çaldığım videolar var ya küçücük daha Ayhan kadar bile yoksun.
Evet. Ondan bulmuş.
Onları bulmuş. Ya onlara bakıyordu.
Onlar ben kaldırmayı denedim bulamadım. Hesap kanallar gitti. O zaman açmışmışsın hani böyle o zaman şey yoktu.
O zaman daha doğru dürüst bıyığın bile çıkmamışmış. Kuzuymuşmuşsun. İlk videolarını bulmuş.
Bıyık olurdu da ben bıyığı şey yapmazdım ki sakalı bıyığı ben. Askere giden kadar ben günü birlik keserdim. Az uzadı mı sevmezdim. Şöyle tek tük gözükürdü.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Sakalım ondan sonra.
Aleykümselam.
Hiç sevmezdim. Askerde de her gün kesmekten en sonunda yıldım. Kalan sakalımı kesmeyeceğim şey yapınca dedim. Öyleliğine sakal kaldı bizde askerden sonra.
İnsan nasıl bir kapandı mı kapanma işi yapıyor. Aynı sakal da aynı demek.
He, ben seviyorum, yakışıyor.
Bence de yakışıyor.
<laughs> Ben severim.
Şişmedim ya sakal diyorum ya.
Ama çok büyüyünce yakışmıyor da normal şişini taşmayınca.
Yo yo iyi böyle ben seviyorum. Şuraları yarın düzelttim. Bunlar da
Şu ayar güzel.
Bu ayarı güzel olmuş.
şuraları da aldım ya yarın şuraları alır kabalığı.
Bura bir de böyle düzlemiş mi ne yapmış böyle yakışıklı olmuş.
Ya bakarsan bak bakmazsan daha olur demişler.
Orman olur. Dağ olmaz da.
Ha?
<laughs> Dağ olmaz da orman olur. <laughs>
Esra.
Orman olur. Buralar mesela yarın Berber'e gideceğim arkadaşlar. Cumartesi günü biz İstanbul'a gideceğiz. O gün hani erkekler gecesi gibi bir şey olacak, program olacak.
Ana. Leyla yerim seni ben.
Kiminle gidiyorsun? Ali'yle mi?
Hala anlanacak da hani elime yüzüme saçtan nurlanıyorum uzadı. Ben sevmem uzayınca.
Yanında yoldaş olmayan çok şey var.
Müşteri.
Evet,
Çok müşteri
<laughs>
müşteri çok, götüren yok.
var da. <laughs> Araba küçük araba.
Önce babam demiş. Onu, babam normalde her gitmesinde gider yanına.
Ben gideceğim diyordu geçen.
He.
O Çankırı'ya gitse gideceğiydi de. Çankırı'daki de hiç program olmadı da. Buradan Memduh abimize de selam olsun.
Sonra ben dedim işte gidelim oradakileri ziyaret edelim gibisine diye olmadı. Ayhan dün aradım yazdım o diyor ben de götür diye.
O da geldi.
O da olmuyor.
Büyük arabayla gitse hepsi gider de.
Sığmazlar büyük arabayla bacım.
Hepsi mi gider?
Tek önde
Hepsi derken yani.
Kalma şeysi sıkıntı.
üç kişi iki kişi.
Büyük araba bir de çok yakar. Bu biz
Sen şimdi küçüğüne mi gideceksin? İyi, nasıl malzeme götürüyorsun? Oranın malzemesini mi çalacaksın?
buradan ufak hoparlörüm var. Onları koyacağım arkaya.
Sığabildiklerini alacak.
Yeter zaten oraya salon.
Arabanın arkası geniş mi bagajın?
Ben hiç arabamı hatta annem bile gelirken bindim geçen.
4 tane hoparlör koyacak rahatça alır ya, sıkıntı yok.
İyi.
Tane ork koyacak, ayaklık koruk.
Bir de arkaya olsun can. İkiniz öne biner gidersiniz.
Koltuğu yatırıyordu. Bir ara film çekerken gördüm, öyle yatırıp deneriz. Onu sazına ork alacak işte. Bir de mikser alırız. Alır ya.
Arka koltuklar mı yatıracaksın? Yatırın üstüne bir örtü yapar.
Öyle yatıyordu herhalde öne doğru. He.
Böylece götürmeye olursa.
İyi olur.
Hem batmamış olur.
Aynen.
Gideceğim hadi bakalım.
Geliyordur.
Türk kahvemiz geliyor.
Bazılarını hazırladık da.
Giderken unutturmadı babam maden suyu istiyor giderken abi.
Tamam. Efe de orada oturuyor arkadaşlar. Hem telefon izliyor, hem Dyson izliyor. Hem taşlarıyla oynuyor.
Hı.
Tırnak çaksın getirin diyorum ki tırnağın kesim diyorum git diyor, beni nasıl iteliyor. İki kere kestim bir daha sevmedi beni. <laughs> Keselim mi?
Kessin mi?
Keselim mi?
Cansu'yu da Türk kahvesine alıştırdık.
Acayip. Bugün gittim orada çektirdim geldim ablamın dediği yerde. Şöyle dökme. Ana. Önüne bakma diyor ya, aynı o hesap döktüm işte.
Ben seviyorum Türk kahvesini. Her gün bir şey her gün herhalde akşama da 10 kere ne içerim.
Ben de çok seviyorum. <laughs> Bu çok güzel oluyor. Normalde diğer siyah oluyor ya, ben onu sevmiyorum sadeyi.
Sade oldu mu insanın şey diyor. İyice tiryakiler içebilir onu. Sen kahve tiryakisi olmadığında
Yo değilim de bunu çok seviyorum. Ölçüye mi verdin ana?
afiyet olsun.
Ellerinize sağlık.
Ha bak su bahçesini benimkine de yazmışlarmış geçen de. 1,5 olacak falan filan, seninki az mı eksik mi diye.
Dilim yandı, yakma dilini.
Ben de anlamadıydım onu. Ve önde burada adamla beraber çözmüş olduk onu.
Onu da öğrenmiş olduk.
Ne o? Şimdiki yaptığınız yer mi?
Şimdi bana da yazmışlar zaten. Yok YouTube'da da ben videomda sor dedim arkadaşlar bunu yazmışsınız ne anlama geliyor ben bilmiyorum dedim. 1,5 ile 2 arası olması lazım bari diye yazmış. Esas dediği gibi 1,5 ayarı.
Biz suyu çok bastık Hasan'la. Suyu başka yerlerden damlatmaya başladı.
Aman.
Sabit abi de arayınca adam hatta acayip değişik geliyor. Hiç, Türkiye'de sanki ilk bir isimli.
Ben de ilk duydum da alıştım.
Babam adı ne Rukiye diyor, ben de Sabit diyorum. Babam hep unutuyor.
Ben alıştım ya, adam iyi ya.
Hey, Allah razı olsun. Bir telefon açtık mı hemen
Kırmıyor sağ olsun.
Öbürleri de iyi, o da iyi.
ailesinin yanındaymışmış daha bir de yazık. Babam numarasını verdi, aradım gösterdim hemen bildi. Bir saat önce arasaydım dedi, hemen dedi işçilerimi salardım.
Onlar anlıyorlar.
Güzel yurttalar mıymış, bir yerdelermişmiş.
Ha.
Güzel yurtta da şu an.
Gerek de kalmadı.
Ama dedi şimdi Aksaray'dalar dedi. Ama dedi Hasan kardeşin yapabilir dedi.
Ya şimdi öbür adam gelmiş olsa o kalanınla pek servis geldi mi sıkıntı yani.
Ay. Nasıl korkutuyor senin telefonun beni Hasan? Yüksek ses var.
Alo.
Babam mı?
Ramazan.
Kahve içiyorum bir servis.
Bugün kardeşimi salmayın. Bugün kardeşim bana ait.
<laughs> Servise geldim Ramo bura bir tane de doğalgaz kaçağı varmış. Ona.
Asla ikna olmuyorlar. Geçen misafirler gitti saat 10.30-11'di. Bugüne gitti.
Allah Allah.
Doğalgaz var ya hani onun kaçağı varmış, su kaçağı, onu hallettim.
Telefon kırılsın diye büyük taşlar getirmeye başladı artık. <laughs> Bugün sen miydi, yeter miydi diyordu ya.
Kahve içiyorum.
Bu telefon nasıl Bahadır geçiyor.
Ben dedim nasıl iyi telefonmuş da kırılmadı diye.
Aynen. Konum at geleyim.
Şakır şakır.
Daha bir de taşın üstüne Efe yazmışlar. Bak hele şuna.
Kimin işi?
Ya
Öyle mi?
Leyla'nın.
Kim onu?
Leyla'nın ya da öbürünün.
Ha, tamam.
Çok güzel kokuyor değil mi?
Acayip vallahi. Bir de bu kahvenin şöyle bir özelliği var.
Hadi ben bizimkileri eve bırakayım, gelirim az sonra.
Normalde bir tatlı kaşığı atıyorum ama buna iki atınca güzel oluyor.
Sen adam bulacak hadi.
Bir tanesine.
Bir ondan atacağım, bir ondan atacağım.
İkisini de harmanlıyorum ben. Karıştırıyorum.
Tamam işte ikisini katacağım. Biraz oluyor mu?
He.
Çıkmıyor mu da?
İkisinden de iki kaşık attım mı acayip güzel böyle koyu bir lezzet oluyor.
He.
Bu da güzel olmuş. Bu da bayağı çoklu için.
Gerçekten güzel yapıyor bu da bu.
Anlatma burayı, kapat da.
Tam kıvamını biliyor.
Ramazan mı?
He.
Azmışlar mı?
Oyun oynayacak ya onlarla.
Okey mi oynayacağım? Ben de pek severim.
Hmm.
Taş kesin bir de biz de oynasak beraber.
Her gelmemize bunu teklif ediyor.
Vallahi çok severim.
Beni görünce kısır diyor. <laughs> Hasan gör.
Yok kısır yaptı yediremediniz bir türlü.
<laughs> Marul keşke de dün yapsaydım. Ben gelmeyeceksin sandım. İşte saat 8.30'a geçince.
Arkadaş ortamından eğlenceli oluyor ya. Yenilip yenilmemez. Geçen Ramazan şiddiydi. Bu kısım ben yenildiydim. Dur lan önde kimin şansına şiderse.
O, gerçekten o köy oynamayı ben çok severim. Orada Hamza'yla beraber oynardık ya.
Hiç başaramadım daha önce.
Biz çok severiz onu.
Şeyde de güzel oluyordu. Orada da şeyle karşılıklı oynuyoruz biz. Kameramın hatırlamıyorum. Onu ben ikimiz oluyordu kameramın. Onlar da Narin işlerinden ikisi oluyordu. O da eğlenceli oluyor.
Biz hep Hamza'yla oynardık. Ben yenildim mi Hamza hemen kalleşlik yapardı. Hemen küserdi. İlla ki bir şeylik yapardı. O geldi mi yarın alır. Enişten gelince beraber oynardık gayrı. Nasıl olsa kışındır da.
Bunun repertuarı dolu yavrum, bulamazsınız. Ta sabahtan ayarlıyorlar birbirlerini.
Bulur bulur o eniştesine de ayınamaz.
Bulurum yani işte ben hayır.
Eniştesine zaman ayırmayacak mı? Bizi ayırmıyor diye.
Bizi ayırmıyor, bilmiyorum.
Ayrılmam mı? İyi ki de ayrılmamışsın. Arkadaşlar bu kadın milleti var ya.
Kurban ol.
Bu var ya zabanın belli yanındayım. Bulaca beraber gittik. Orada bekledim. Kurstan çıktılar. 2 saat sonra alışveriş yaptım. Neyse bir de bundan dolandık. Geri geldik. Geri ondan sonra babam oraya gittik. Ekmek yedik. Oradan çıktık. Çayımızı içtik. Geri hastaneye gittik. Sabahtan beri yanına ne öğreneceğim ki daha?
Ama gerçekten var ya vallahi bak şey aradım ben bunu neredesin diye. Buradaysan pazara beraber gidelim diye. İnci götürmez beni diye. Ben de abla pazardayım dedi. Çıkınca dedi alışverişmesinler diye dedi.
Zaten uzun sürmüyor 2 gündür derslerimiz.
He o da öyle söyledi. Bir tur attım dedi. Cansu gibi bekliyorum.
Bekledim o kadar azıcık da
He.
O zaman babamı da arayayım dedi.
kursunda şey içtim.
Babam da hazır gidiyormuş. Baba ne yapıyorsun dedim. Pazara gittim. Ben de al dedim. Hemen geliyorum dedi.
Çay içtim kursunda arkadaşlar.
İyi bari.
Cansu'nun sınav şeysini yaptırdık orada abiyle beraber.
Harç şeysini yatırdık şeyi. Sınav harcını. Onun tasası da gitti.
Ben bu ay ilk defa kombinin parasını ödedim arkadaşlar şeyi, doğalgazın faturasını. Sıra Hasan'a geliyor.
Benimki nasıl oldu bilmiyorum. Babam dile de geldi.
Özcan'a da yazmamışlar. Özcan'la ikiniz ikini aynı açtılar.
Değil mi?
O gün ikiniz ikini aynı açtılar ya.
Gece olduğundan mı açmadı daha aşıtmadı.
Bilmiyorum ki.
Belki de bizimkiler daha aşıtmadı. Önümüzdeki ay yazar. O da iyi gelir ama bize. Benim şey saate bakayım, benim babamınkini geçmiş benim saat.
Hızlı gelir. Sen yüksek çalıştırıyorsun niye?
Babam bir aydır çalıştırıyor. Beni şurada arkadaşlar 10 gündür çalıştırıyor.
Vallahi babam 900 küsür TL yatırdı. O bizden önce açtı. O benden bir haftadan önce açtı. 10 gün ne bir hafta ne.
Onlar soba ne yaktı ya, ayar hep düşük oldu. Ellerine.
Şimdi ben de yakayım sobayı da. Yalnız ben 3 hafta ne anca yaktım? 2600 TL yatırdım.
Ay, sen çok yatırdın.
Sen çok yatırdın ya.
Ama böyle şey de normal diyor. Derya'ya yatırdım ya. O ben de 2700 yatırdım diyor. Bakalım abi şimdi aynı seviyede kaldı gayrı.
Zamanla buna da öyle bir alışacak yani elektrik su gibi verdiğimiz para helal hoş olsun dediğimiz
Ben aramıyorum
Biz
günler gelecek.
zaten ya.
acıma yok çünkü ben orada Ero'yla çalışıyordum.
Aynen.
Mesela hep yüksek geliyordu. Şimdi normal ki.
Ya burada arkadaşlar hani çoğuna çok para abo o kadar verilir mi kızsın gidin mi şu bu diyorlar da.
Bence de normal.
Bir de bana yazmış. Rukiye Hanım madem soba kuracağını o kaloriferleri eve niye dağıttırdın? Ne alaka ya?
Aynen.
Ben zaten yatak odalarımda yatamıyorduk. Kış geldi mi hepimiz şuraya şidip de yatıyorduk.
He.
Yatakların üstüne, koltukların üstüne. Şimdi herkes çoluk çocuk odalarında yatıyor.
<laughs>
Yatak götürüp getirme tasası yok. Niye gülüyor?
Ya onu diyorum işte şey deyince.
Nasıl iştahlı güler. Yanlış bir şey mi söyledim?
Yo yo. Çok doğru söyledin. <laughs> Hep burada yatardık değil mi? Biz de yaşadık ya.
<laughs> Olsun.
<laughs> O zaman da yatmıştık burada, hatırlar mısın?
Biz çok yaptık vallahi Hamza'yla ne mesela.
<laughs>
Kışın izine gelince
Kızlar şöyle yattı, biz şöyle.
koltuklarda yatıyorduk, şurada yatıyorduk ama çok şükür kurtulduk.
Biz bir zaman hastaneden geldik arkadaşlar. Hasan'la Nevşehir'den, MR'dan geldik. Saat gece 1'e 2'ye geliyordu herhalde ne geldiğimiz.
He.
He, ondan sonra burada da çocuklarla beraber annem var mı diyor. Çocuklar buraya koyup gittiydik.
Yiyordu.
Annem ekmekten büyüdü.
He.
Yo iyi değil de burada yattı çocuklar.
Burada çocuklar da buradaydı. Onlar da burada uyuyunca
Yasemin'i oraya koymaya çalışmışsınız da Yasemin orada da kalmak istememişler. Buraya getirdiniz.
durmadılardı.
Durmamışlarmış.
He. Yüksel duruyor da Ömer'in bir takıntısı var, durmuyor.
Hamza eniştem yoğurdu normalde arkadaşlar. Biz de burada kaldık şimdi.
Ya olsa da Hamza seslenmez ki. Hamza sever.
Şey o seslenme değil de çekinirim ya.
O sever. O misafiri çok sever.
Ben şimdi öyle şey, siz varsınız işittik öyle.
Deyince bazen Hasan yatıyor kalkıyor mamam seviniyor. Ben olsam yapmazlar da diyor.
Çekin ya o zaman da. Gençlerin ağzında bulunsun.
Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Biz kaçalım. Çocuklar evde arkadaşlar.
Bir de şeker alalım ağzında atmasın. Hadi
Hadi bakalım.
O zaman arkadaşlar kapanışımızı da yapın da.
görüşürüz bakalım. Hepinize iyi akşamlar arkadaşlar. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.
Allah'a emanet olun.
Yeni videolarda görüşmek dileğiyle inşallah.